Evet, kılçıksız ve kemiksiz bir bilanço gönderen bir diğer şirketimiz Kimpur'muş. Kimpur'a baktığımızda hemen şuradan görebiliyorsunuz. Yine burada Kimpur 13'te 13 puan alarak kılçıksız ve kemiksiz bilanço gönderen ikinci şirket olarak karşımıza çıkmıştır. Bir bilanço analizine bakalım. Şirket ucuz mu değil mi? Şu an bilançosu fiyatlandı mı fiyatlanmadı mı onunla ilgili duygu ve düşüncelerimizi tamamıyla temel analiz verilerine bakarak buna bakmaya çalışacağız. Şimdi satışlarına baktığımızda yıllık bazda %64'lük bir büyüme meydana geldiğini görebiliyoruz. Brüt karı %93, esas faaliyet karı %72, FAVÖK %83, net dönem karı %68 seviyesinde artırdığını görebiliyoruz. Aslında bu tarz şirketler için çok da büyük rakamlar değil, büyük bir büyümeyi burada göremiyoruz ama şirketin yatırımların devreye girmesiyle beraber buradaki oranların ciddi anlamda iyileşeceğini öngörülebilir. Burada çeyreksel bazda baktığımızda dönem varlıklarını %27 seviyesinde artırmış, duran varlıklarını %11 seviyesinde artırmış, net borçta %8'lik bir azalma, öz kaynaklarda %27'lik bir artış, nakit ve nakit benzerliklerinde %45'lik bir artış meydana geldiğini görebiliyoruz. FK'ya baktığımızda 21.12, FK ortalaması 15,80. Burada bilanço fiyatlanmış mı? Aslında baktığımızda 5 TL'lik, yani FK anlamında baktığımızda 5 TL'lik bir artış meydana geldiğini burada görebiliyoruz. Bu da yaklaşık %50'lik bir marjın gerçekleştirdiğini görüyoruz. Burada bilanço fiyatlanmış ama yıl sonu için baktığımızda prospektif FK'ya baktığımızda 10,56, burada da %50'lik bir yıl sonu için hala bir potansiyel olduğunu söyleyebiliriz. Burada aslında bu 21,12 TL görmüş olduğunuz FK yıl sonunda 10,56, yani 11'li rakamların altına düşeceğini burada bize sistem gösteriyor. FDFAVO'ya baktığımızda 21,55, piyasa değeri bölü defter değerine baktığımızda 8,89, net borç FAVÖK'ta 1'in altında olduğunu görebiliyoruz. Borçluluk yapısına baktığımızda dönem varlıklarıyla finansal borçlarını ve net borcunu rahat bir şekilde karşılayabiliyor ve buradaki dönem varlıklarının güçlülüğünü net bir şekilde gözler önünde sürüyor. Burada varlık dağılımına baktığımızda öz kaynaklar aslında kısa vadeli yükümleri karşılamaya yetersiz kalıyor. Yani yetersiz bir öz kaynakları olduğunu söyleyebiliriz. Yaklaşık %63'ü kısa vadeli yükümlülükler, yani bir yıllık süre zarfı içerisinde ödenmesi gereken borcu varmış burada. Onun da dikkatini çekmeye çalıştığım bir diğer konuydu. Çeyreksel satışlarına baktığımızda tarihi zirvesinde, çeyreksel FAVÖK tarihi zirvesinde, çeyreksel net kara baktığımızda yine aynı şekilde tarihi zirvesinde olduğunu görebiliyoruz. Burada 446 milyon seviyesinde net kar açıklamış. Hemen burada faaliyetlerden mi elde etmiş? Onu da bir bakalım. Ona da bir bakmamız gerekiyor. Buraya baktığımızda Faaliyet karı evet 482 milyon seviyesinde burada bu kar tamamıyla faaliyetlerden geldiğini görebiliyoruz. Biraz daha muhteviyatına bakalım. Burada yabancı para pozisyona baktığımızda %244'lük bir artış 52 milyondan 182 milyon seviyesine çıkardığını görebiliyoruz. Yatırım faaliyetlerine gelirler 210 milyon. Ertelenmiş vergi geliri giderine baktığımızda 8 milyonluk bir vergi gideri varmış. Finansal giderlere baktığımızda 267 milyon. Yabancı para çevrim farklarına baktığımızda 111 milyon gider var. Ya geçmiş yıl kar ve zararına baktığımızda neredeyse stabil bir görüntü meydana geldiğini görebiliyoruz. 3 aşağı 5 yukarı baktığımızda totalde burada 600 milyon değil de işte 483 milyon faaliyetlerden geldiğini, diğerlerinde ise işte yatırım faaliyetlerine gelir olarak karşımıza çıktığını görebiliyoruz. Şimdi burada FAVÖK marjına baktığımızda bir önceki çeyreğin üstünde net kar marjı, FAVÖK marjı ve öz kaynak karlılığı bir önceki çeyreğin üstünde gelmesi gayet olumlu bir tabloyla karşı karşıya geldiğimizi gösteriyor. Burada büyüme oranlarına baktığımızda bütün veriler yeşil olduğu için güçlü büyümeyi hem yıllık bazda hem de çeyreksel bazda görüyoruz. Karlılık oranları bizim için önemlidir. Karlılık oranlarına baktığımızda yıllık bazda aktif karlılıkta bir daralma, öz kaynak karlılıkta bir daralma, diğer kalemlerde iyileşmeler olduğunu görebiliyoruz. Özellikle çeyreksel bazda güçlü bir karlılığı aynı şekilde görüyoruz. Burada likidite oranlarına baktığımızda cari oran, likidite oran ve nakit oranlarda yıllık bazda iyileşmeler, finansal borç oranında bir daralma, kaldıraç oranında bir daralma, aktif devir hızında bir daralma, stok devir hızında ciddi iyileşmeler meydana geldiğini görebiliyoruz. 3 aşağı 5 yukarı çeyreksel bazda da yine aynı oranlar geçerli olduğunu söyleyebiliriz. Burada nakit akım tablosuna baktığımızda şirket yaklaşık 600 milyon seviyesinde dönem karı açıklar iken nakit üretememiş değerli dostlar. Bu da bizim için önemlidir. Sen 600 milyon seviyesinde bir satış, yani net dönem karı açıklamışsın ama kasasında nakit akışına baktığımızda burada 48 milyonluk bir zarar meydana geldiğini yine aynı şekilde görüyoruz. Şirketin aslında iyi yönetilip yönetilmediğini buradaki kalemlerden öğrenebiliriz değerli dostlar. Şimdi bütün bu verilere baktığımızda şirket yeni bir şirket, henüz yatırımlarını tam devreye sokmuş değil. Yani bilançoya yansıtılmış değil. Burada yıl sonu beklenen tahmini net karımız 1 milyar 680 milyon.
Hisse başına karımız, yani prospektif hisse başına karımız 13 TL. Prospektif fiyat kazancımız 10,56 TL. Bu veriler ışığında Favok'a göre 193 TL gidebilme ihtimali varmış. Prospektif eder ve bir lot olması gereken eder de 64 ve 69 olmak üzere ortalaması 109 TL olarak karşımıza çıkıyor. Genel itibariyle baktığımızda 3 aşağı 5 yukarı ederinde olduğunu söyleyebiliriz. Sadece Favok'un güçlü olmasıyla beraber burada yaklaşık %30'luk %40'lık bir marj yakalayabilme ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu veriler ışığında ederinde ama bilanço bir sonraki, çünkü bu yatırımların devreye girmesiyle beraber buradaki karlılığın daha ciddi boyutlara gelmesi, bu satışların daha ciddi seviyelere çıkması an meselesidir. O yüzden yatırımlarını, kaplarını iyi bir şekilde takip etmek gerekiyor. Öz kaynak karlılığının %54 seviyesinde olması benim için kabul edilebilecek bir veri değil. Gönül isterdi ki böyle agresif büyüyen şirketlerin öz kaynak karlılığı da agresif bir şekilde büyümesidir. Ama şirket daha yeni başlıyor. İddialıdır. Yeni Sasa olabilme durumu söz konusu vardır diye sosyal medyada dedikodular dönüyor. Umarım olur. Umarım içindeki yatırımcılar ciddi anlamda para kazanır. Bilanço özetle söyleyeyim, gayet güzel bir bilanço gönderdiğini sizlere söyleyebilirim. Ederine yakın ama bilanço neredeyse kusursuza yakın bir bilanço gönderdiğini sizlere söyleyebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Takip etmeleriniz varsa takip etmeyi unutmasınlar.